Merhabalar arkadaşlar. O oyun dağlarına hoş geldiniz. Ben Ekin. Bugün sizlerle GTA 4 San Andreas pardon. Free mod takılacağız. Hileler falan yapacağız. Ben GTA San Andreas Free Mod çekeceğim. İlk şeyimiz gidip fotoğraf nerede? Fotoğraf. Hadi bekleyelim. Şey nineyi bulmak olacak. Yanımda Enes var.
Evet arkadaşlar. Geçenki videomuzda birlikte olmuştuk. İşte bugün de free takılacağız. Hayalet anneyi göreceğiz. Kedi!
Olmuyor.
Elinde kamera var ya, ona gelmiyordu belki. <laughs> Jopla alacağız hayalet anneyi. Ama biraz beklememiz lazım değil mi?
Aynen.
Ben korkmaya başladım.
Testere sesini bekliyoruz ama. Vu, vu, vu. Bekliyoruz. Bilgisayarın sesi geliyor. He, bunun belirli bir saati vardı ya.
Ay, Karsı hareket etme. O zaman boşver videoyu durduralım.
Neden? O kadar. Oğlum neden durduralım?
Ya bitirelim videoyu, baksana belli saatleri varsa.
Akşamdı bak, akşama da yaklaşıyoruz.
Evet.
Korkuyorsun değil mi?
Evet biraz öyle.
Gidelim diye. Aha, biri beni aramış. Anam. My mother is my arama. 5 dakika. Aa, telefon sesi.
<laughs>
Neyse çıkalım bir daha gelelim. Sen çık hadi.
Ya ben korkarım, bir şey yapamam.
Ya çıkacaksın sen.
Korkarım.
Allah'ım, sadece yatak odasındayken geliyor. Çıkıp gireceğim sadece. Bazen çok korkuyordum bu kapıdan çıkarken evde hırsız olacak diye. Rastgele tarıyordum etrafımı. Öyle çıkıp gece gireceğiz. Gece yolcuları. Birden sonra geliyordu diye hatırlıyorum. Ya görev yapacağız. Yok ben istemiyorum. Ben arayayım. <laughs> Telefon çaldı, korktum ya. Of. Bla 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 bla. Aa, ses biraz. Vur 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 vur. Benim copum var. Cop. Ya yeter.
Yopla, vur, kır, kaçmayın benden. Vur, oh iyi. Kavgacı var. Oha abi.
Ya bizim adamımız değil mi? Yok lan kadın mı?
Lan bakım yazılı değil mi?
Yazılı.
Oh be. Son anda yazdım. Ah, ah, eh, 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 eh. O bizim kadınımız. Bıçak verin de o bıçağı istiyorum. Yok lan abi.
Arkası
Bak fotoğrafını çekerim.
ne çekti?
Çekiyorum. Seni polise şikayet edeceğim.
Bıçağı almadın ki.
Oh. İstediği kadar vurabilir. Al sana bıçak. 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 Ya ne vuruyor? Al.
Geber lan. Neresinden bıçaklıyor lan o onun?
Hadi. Tamam geliyor.
<laughs> Terbiyesiz CJ. Oradan bıçaklanır mı?
Saat gece 7'de çekiyorum. Çok soğuyor ya.
Terbiyesiz. Oha. Diyorum düşük.
Aha, çok güzel bir hile aklımda.
Ne?
Ha?
Ne? Süper tutulma mı?
Aynen.
Woo!
Bak şimdi havadan kombat nasıl yapılır?
<laughs>
How to havadan kombat.
Çok
Oktay! Aa, öldüm!
Ne?
<laughs>
Ya.
Sabah oldu. Bence sabah da getirmeyelim. Biz çünkü arkadaşlarımla oynarken sabah geliyor.
Bence hiç getirmeyelim.
Olmuyor. Korkuyor, korkuyor. Gurur gurur.
Ay.
Adamın tendonlarını sıkıyor.
Orası böbrek oluyor.
Ama tendon da var. Senin sarjin. Sarjin mi?
Bak bir tane görevde
Ben CJ'ye gideceğim.
şey yazmışlar.
Şey yaptım
Şimdi sprey görevi arkadaşlar, bunu şey yapacağız. Bu arada spreyi sik yazıyor.
Al sana.
Duvara doğru spreyi sik. Şey yap, şey yap ve spreyi sik. Aynen öyle yani. Kim çevirse o Türkçesine tüküreyim ben.
Aa polis. Isaac mı? Benim bakımım da var.
Ama herhalde yüksek yapmak daha çok.
Havadan kombat.
Arkadaşlar bence şey yapalım. İsmail İsmail buradan Karl herhalde tutar da. Değil mi?
Şey nerede? Bizim ev nerede?
Aynen şey yapma. Zoom chat ya.
Ya bana ne, onu göstereceğim. Ben göstermeden rahat etmem.
Ya.
Oğlum korkma.
Korkma boşver, çok bekleyeceğiz.
Belki de beklemeyiz.
Bu haritayı verin. Nerede lan bizim harita? Göster bana.
Ryder'ın orada.
Ryder. Neredesin Ryder? Oha çok güzel. Koş köpek.
Koşmasa gerek yok. Adam zıplıyor ya.
Zıpla! Zıpla lan.
Uçma hilesi var mıdır ki?
Jump. Evet.
Oo ben süreceğim, ben süreceğim.
Bir dakika nasıl zıpla?
Ay yanlış yaptım. Ben süreceğim, ben süreceğim, ben süreceğim.
Ben.
Ya tamam tamam, az az.
Patladı sen.
Az alakası sen binmelisin.
Bu arada hiç.
Bu bunu oradan.
Olsun.
Patlayacak.
Bir dakika ben. Bu oldu.
Bu olmadı. Duvarın içine yapıştı.
İzle bana orada.
Ben dedim ama.
Abi.
Annenin gözünden öpeyim seni.
Aa gece. Vallahi gece. Koş.
Hem de bir. İyi hadi. Bu arada yapalım onu da videoyu.
Neden tek gidiyor? Ay tek güzel.
Bende de yer kaldı.
Çok güzel.
Tek bir şey.
Karşı şehirden gitsek harika.
Bunlar dönüyor. Bunlar dönüyor. Bak.
Yalnız ben daha büyük oldum. Bakmaya
Korkarsa var ya. Bunu videodayım.
Yo. Arkadaş. Diye iki kişi
Ben zaten benim zamanım
Boşver.
Vallahi korkarsam küfür ederim ha. Süper zıplama. Ay.
Işıktır.
Hayır hile.
Öldürme, öldürme.
Vallahi canımız gidiyormuş.
Tam geceyiz zaten. Gece de çok güzel.
Nutkum tutuldu.
Tabii. Evet.
Kart yemeye başladım.
Ses çıkmıyor oğlum.
Korkuyorum. Saat 3 oldu hala gelmiyor. Terbiyesiz bize ekti.
Tabii ki eksin, boş ver gelmesin.
Ha geliyor mu?
Hayır.
Buradaki çıkan iyi miydi?
Testereyle doluyor direkt.
Buradaki.
Ben bir bakayım şuna ya.
Salondaki, aşağıdaki.
Aşağıdaki iyi de.
O zaman aşağıdaki kalsın.
Ağ bağlantısı yok ya.
Senin internet kapısı yok mu?
Telefonu versene senin.
Benim telefon.
Benim telefonum var.
Bu 4 pili var zaten. Takmıyor. Bizim okulun üzerinde. Aslında var ya, bırakacaksın Karlı buracıkta.
Geberecek.
Hemen aşağı ineceksin, oyun oynayacaksın, geldiğinde bakacaksın Karlı ölmüş.
Boş. Kim öldürdü?
Vay canına, efsane.
Bir şey yapsana.
Ya ben zaten dedim telefonu. Şimdi bu makine göre yapıyorum.
Hadi.
Ama seni aşağı in aşağıya.
Sabah çıkacağım. Yukarı. O motor sesin sanırım öğlen bir geliyor.
Hadi sen GTA San Andreas. GTA San Andreas hayalet el. San Andreas hayalet anne.
<laughs> Videoda buna başka bir
Videoda
İşte giriyor ama öğlen. Saat kaçta? 8. Sabah 8'de.
Sınır.
Tam sabah 8'de biz de gireceğiz. Lan!
Lan!
Neyse sesi boş. Ha, testere sesi geldi. Giriyor işte.
Oha, araba çaldılar. <laughs> Smoke weed to the day.
Ama bu şey yapıyor ya. Testere anneyi göstermiyor.
Şu merdivenlerden iniyor değil mi?
Aynen. İyi. Testere anne.
Ya bunun kaç tane annesi var ya? Aa geldi. Bu saat 8:45'te. Köpek.
Neyse bunu da göstersek olur. Testereli adam diye bak. GTA San testereli adam. Testereli. Hadi. Şurada çömeliyor. Nasıl çömeliyor?
Ses var, ayakkabı sesi geliyor. Yok buradan geliyormuş.
Hadi be ana.
Terbiyesiz, gel buraya. Ben korkuyorum ben.
10 iyi. Bu iyi hayalet.
Ya kalbime baksana.
Gelmiyordu ki terbiyesiz.
Ekti bizi, ekti.
8.19'da gelmesi lazım. Sen testereli adam diye bak.
Testereli adam mı?
GTA San Andreas testereli adam.
Adam da gülmeyi de kaydetti.
Testereli adam.
Adamın testeresi işte.
CJ.
Aha geldi. Nasıl da baktı işte fake. 2 saat 2 dakika sonra gelecek arkadaşlar. Kalp atışlarıma bak.
Ay, sen öyle deyince ben de korktum lan. Bu valla. Hatırladım. Bu böyle değildi. Çömeliyorduk.
Bak.
Hot dogmuş.
Hot dog. Sesini kıs biraz. Nerede? Gerizekalı bu mod. Dur dur, ben hatırladım, yukarı çık.
Ne oldu? Kapandı.
Çok korktum ya. Şu köşeyi çömeliyorduk. Çömel.
Arkan dönük olsun ki.
Çömel. Çömelemiyor. Çömel lan. Nasıl çömeliyor? C'ye basınca çömelmesi lazım ya.
Aynen. Elinde kamera var herhalde.
Herhalde elinde kamera var aynen. Şu köşeye pusuyorduk. Kesin yine onlar.
Evet. Bakın.
Neyse arkadaşlar, gelmiyor. Boş verin gitsin. Hadi görüşürüz. Bay bay. Çık.